Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte VMware programı ile Kali Linux işletim sistemini kurmayı göstereceğim. İlk önce internetimizi açıyoruz ve on iki diyoruz. Buradan tıklıyoruz arkadaşlar. İkinci sıradaki siteye tıklayacaksınız. Windows altmış dört biti indireceksiniz arkadaşlar. Ben önceden indirip masaüstüme attığım için burada yükledim, hatta siz de yükleyin arkadaşlar. Bunu yükledikten sonra ardından Kali Linux indir. Bu siteye gireceksiniz, Downloads'a. Buradan Kali Linux size uygun olanı seçeceksiniz işletim sistemini. Onu da ben indirdim arkadaşlar. O da masa üstünde. Burada I S O dosyası olarak indirelim. E, ardından VMware programını açacağız. Açalım. Şu interneti de kapatalım. Açıldı. E, yeni bir tane virtüel makine açacağız. İkinci sıradakini seçip imajımızı göstermemiz lazım. İmajı gösterdik. Next dedik. Linux Debian yedi. Buraya ALTaY yazacağız. Next. E, burada kaç gigabyte olacağını sordu. Biz elli yapalım arkadaşlar. elli gigabaytın tamamını bir anda kullanmıyor. Hani sizin doldurdukça kullanıyor yani hard diskinizden doldurdukça azalıyor arkadaşlar. Buradan ikinci sıradakini seçip ileri. Buradan makine özelliklerini belirleyeceğiz. Tıkladık. E, RAM'i en az iki gigabayt vermeniz lazım arkadaşlar. Ben şöyle üç gigabayt veriyorum. Bu doğru. Bu, bu kısımda olması lazım. N A T'ta olması lazım internete girebilmeniz için arkadaşlar. Tamam, bu bitti. Close yapıyorsunuz. Finish. Şimdi sunucumuz açılıyor. Açıldı. Play Virtual Makine diyorsunuz. Buradan e, yükleme seçenekleri çıktı. Install, Graphic Install. Daha iyi bir görüntü kalitesiyle yüklemek için Graphic Install diyoruz arkadaşlar. E, bu arada mouse şu an gördüğünüz gibi kullanamıyoruz. Kullanımı almak için C T R L alta basmanız lazım. Gördüğünüz gibi. Tekrar içine girmek için tıklıyorsunuz. Bekliyoruz.
Dil seçenekleri geldi karşımıza. E, aşağıda bizim Türkçe var. Türkçe tıklıyoruz. Continue. Evet diyoruz. Devam diyoruz. Türkiye. Türkçe kur klavye. Klavyenize göre seçim yapıyorsunuz. Evet. Yükleniyor. Bu arada videoyu arada sırada kesebilirim arkadaşlar yüklemeleri beklememeniz için. Bu kısım kısa sürüyor diye biliyorum da. Evet, tamam. Buraya makine adı yazmanız lazım. Ben yine ALTaY yazıyorum. Devam. Alan adını boş bırakın. Ee, burada giriş yaparkenki kullanıcı adı şifrenizi yazmanız lazım. Giriş yaparken kullanıcı adı şifreni adınız root'tur. Ben şifremi de yap-, yazıyorum. Yazdım arkadaşlar. Devam. Şunu şöyle yazalım. Yapalım. Yükleme yapılıyor arkadaşlar. Ben videoyu keseceğim. Evet arkadaşlar, yükleme bitti. O kısımdaki. Şimdi yardımcı ile diskin tamamını kullan diyeceğiz. Devam. Bu seçili olacak. Devam diyeceğiz. Evet, bunu seçili kalacak. Bakalım. Devam diyeceğiz arkadaşlar. Ha, hayır. Devam. Pardon. Bu evet denilecekti. Evet deyip devam diyeceğiz. Yükleme başladı arkadaşlar. Ben yine videoyu keseceğim. Evet arkadaşlar. Kurulum bitti. O yükleme ekranı yani. Kullanılsın mı? Evet diyoruz arkadaşlar. Ay pardon. Geri dön. Hayır. Devam.
Yükleme yapılıyor yine. Diğer kullandığım hani YouTube kanalıma önceden yüklediğim videoların Kali Linux'ün bir arıza oldu arkadaşlar, bir deneme yüzünden. O yüzden onu silmek zorunda kaldım. O yüzden yenisini yüklüyorum. Yenisini yüklerken de size nasıl kurulduğunu göstereyim dedim. O yüzden yani videoyu çekiyorum. Şunu şöyle alalım. Karşımıza böyle bir ekran geldi, kurulum tamamlandı diye. Yazı yok. Devam dersiniz arkadaşlar. Kurulum bitiriliyor. Evet arkadaşlar, karşımıza böyle bir ekran geldi. Evet, devam diyelim. Ee, buradan Dev S D A'ya tıklayın. Devam deyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kurulum tamamlandı. Yeniden başlattık. Giriş yaptık. Şöyle alt tab yapayım tekrar. Şunu büyüt, büyütmeyeyim de şöyle kalsın. Bu arada arkadaşlar e, şey e, şifrenizin içerisinde Türkçe karakterler olmaması lazım. Yoksa bilgisayar açılacağı zaman işletim sistemi kabul etmiyor. İlla klavye açmanız lazım aşağıdan. Sıkıntı oluyor. İ, Ü falan kullanmayın. İlk açılması bizim biraz uzun sürebilir. Ben yine videoyu dondurayım. Evet arkadaşlar, açıldı. Kullanıcı adımız root standart. Şifremizi ben tersi yapmıştım, tor. Giriş diyelim. Evet arkadaşlar, kurulum tamamlandı. Gördüğünüz gibi ekran karşımıza geldi. Türkçe yapmak için T R yapacağız. Ardından bu ekranı büyütmek için şuraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ama şu an büyümez. Bir tane kurulum sonrası programı yüklemeniz lazım. Kurulum sonrası videoyu da izlemek için sağ üstte tıklamanız lazım arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.